Selena, yine mi bir şey unuttun?
Kulaklığımı bulamıyorum.
Kulaklıkların için geri dönemem. Onlarsız da yaşarsın.
Aa Sasha merhaba, sesini duyduğuma sevindim.
Ben de seni duyduğuma sevindim Selena. Okul yılının başlangıcı nasıl? Alo, Selena, alo. Nasıl gidiyor?
Alo Sasha, seni zar zor duyuyorum. Sanki biri telefona sızmış gibi. Alo, alo.
Beni gerçekten seviyor musun? Seni ilk gördüğümden beri seviyorum. Dükkanını incelemeye geldiğimde bile. Bu beklenmedik bir şey. Çok tehditkar görünüyordun. Perişan olmuştum. Çok fazla şey yaşamak zorunda kaldım. Hala bir şeyler yapmam gerek. Saat on dörtte burada seni bekliyor olacağım. Ne olursa olsun eğer gelmezsen kalbim kırılacak. Selena, kim olduğunu biliyorum. Seslerini tanıdım. Bunlar Ember Lumen ve Wade Ripple.
Bu bir şaka mı? Yoksa gerçekten bizim dünyamızdalar mı?
Evet ve yardımımız lazım olacak. Yalnız bırakılmayacaklar. Biz eve gidiyoruz, hadi. Son dakika haberi. Polis birkaç dakika önce kanunsuz Ember Lumen'ın yakalandığını ve hapsedildiğini söyledi. Ember şehir merkezindeki bir alışveriş merkezini kasıtlı olarak ateşe vermekle suçlanıyor. Selena, çabuk buraya gel. Selena, ne dedim? Böyle bir şey olamaz.
Kendi kulaklarımla duymasam ben de inanmazdım. İnanamıyorum.
Selena!
Annem beni çağırıyor, sonra ararım. Ne oldu anne?
Ember'ı yakaladılar ve hapse attılar.
Yani bu Wade'le görüşemeyeceği anlamına mı geliyor?
Evet, öyle görünüyor.
Bizse öylece bakacak mıyız?
Ah, eğer nerede buluşacaklarını bilsek Wade'i uyarabilirdik. Ah, ama o yeri nereden bulacağız? Bu imkansız. O yüzden git kulaklıklarını al. Seni en azından son ders için okula götüreyim. Arabada bekliyorum.
Ah. Onları nereye koydum?
Son şansım. Umarım buradadırlar. Ah, kayıp mı oldular? Doğru, onları takip edebilirim. Ne? Dün yürüdüğüm parktalar mı yoksa? Çabuk sür!
Vay be, okul için sabırsızlandın.
Hayır, okula gitmiyoruz. Piknik yaptığımız yere gidiyoruz. Sanırım Ember ve Wade'in nerede olduğunu biliyorum.
Gerçekten mi? Nasıl öğrendin?
Sonra anlatırım. Acele etmeliyiz.
Neden buradayız bilmiyorum ama geldik. Nereye?
Oraya.
O zaman gidelim. Beni bekle.
Onları buldum.
Kulaklıklarını mı? Kulaklıklarını burada mı kaybettin? Wade ve Amber'la ne ilgisi var?
Ember ve Wade'in elektromanyetik alanında kulaklıklar bir mikrofon gibi çalışıyordu. Bu yüzden onları duyduk. Yakınlarda bir yerdeydiler. Aa, bu da ne şimdi?
Sanırım bir polis devriye helikopteri. Sanırım Ember arkadaşı Wade'i ele verdi.
Bu olamaz. Ember egzantrik biri, hain değil. Wade'i seviyor ama henüz itiraf edemiyor.
Belki de öyledir ama Wade'i mahvetmemek için bunu öğrenmeliyiz. Çabuk.
Kimi arıyorsun? Şşş.
Alo, polis mi? Merhaba. Az önce Wade Ripple'ı şehir parkında terk edilmiş roller coaster binasında gördüğümüzü söylemek istiyorum.
Onu daha önce kasabanın dışındaki lüks tarlada mı izlediniz?
Hayır, hayır. Onu az önce parkta gördük.
Orada bekleyin, hemen geliyoruz.
Tamam, tamam. Hiçbir yere gitmiyoruz, bekliyoruz. Kanıtlamamız gereken şey buydu. Bu Amber'ın işi değil. Bak bak, uçup gidiyorlar gibi.
Ah, başardık gibi görünüyor.
Bak, şimdi Wade ortaya çıkacak.
Çok dakik bir adam olmalı.
<gasps> Bak bak, ağaçlar sallanıyor. Sanırım bu o. Hadi gidelim. Hadi.
Onu korkutmayacak mıyız? İnsanlara pek güvenmiyor bence.
Bak, o burada.
Ve giyinmiş. Ya Amber'a evlenme teklifi ederse?
Hayır hayır, alkışlama. Ember, sen misin? Bekle bekle, gelme. Sana yardım etmek istiyoruz. Ember gelemez. Polis onu yakaladı ve şu an hapiste. Hapiste mi? Siz kimsiniz? Benim de mi hapse girmemi istiyorsunuz?
Ne? Hayır. Hiç de bile sana ve Amber'a gerçekten yardım etmek istiyoruz. Görüyorsunuz. Dün kulaklığımı burada kaybettim ve konuşmalarınızı duyduk. Anladınız mı?
Ondan sonra haberlerden Amber'ın yakalandığını öğrendik. Bunun senin kalbini kırabileceğini biliyorduk. Anladın mı? Nerede olduğunu biliyor musun?
Şehir hapishanesinde gözetim altında tutuluyor.
Sonrasını ben hallederim. Yardım için sağ olun. Dur. Her neyse, kendin yap o zaman. Selena, buraya gel. Dün gece Ember Lumen hapisten kaçtı. Verilere göre suç ortağı Wade Ripple ayrıca... Dün polis Wade'in yeri hakkında bilgi içeren isimsiz sahte bir çağrı aldı. Bir polis ekibi bölgeye geldi ancak ne Ripple ne de isimsiz kişi orada bulundu. Belli ki Lumen ve Ripple yalnız çalışmıyor. Suç örgütü hakkında soruşturma yürütülüyor.
Bizden mi bahsediyorlar?
<gasps> Selena, onlar yaptı. Bunu duydun, yaptılar.
Ha?
Ha, birini mi bekliyorduk?
Bilmiyorum.
Hı, ben açarım. Garip bir paket gelmiş. Hmm. <gasps> Selena, baksana.
Vay, evlenmişler.
Evet, Selena, kutuda başka bir şey daha var. <gasps> Selena, şu taşa bak.
<gasps>
Ah, burada da bir not var. Bu kristal sadece minnettarlığımızın göstergesi değil, tam da ihtiyacınız olduğunuz gücü hissedeceksiniz. Ember ve Wade'den selamlar.
Kartı almıyorum. Kızlar, uyku zamanı, yatın hadi. Bekle biraz daha.
Bekle biraz daha.
Lütfen biraz daha yok.
Ama bize korkunç hikayeler anlatacaktın.
Tamam o zaman dinleyin. Çocukluğumda başıma gelen bir hikayeyi dinleyin. Ben ve annem alışveriş merkezine gittik. Tuvalete gitmeyi çok istiyordum ama tamirat nedeniyle kapalıydı. Yine de oraya girdim. Çünkü başka seçeneğim yoktu. Ne olduğunu anlamadan kapı arkamdan kapandı. Kilit kırıldı. Kapı kolunu sallamaya başladım. O sırada tuvaletten fısıltı geldi ve biri bana bakıyordu. Yardım için annemi aradım ama aniden kafası beni ısırdı. Çok korkunçtu. İnanamadım. Bu da neydi böyle? Hadi ama bunu sen uydurdun, değil mi? Hayır, bu gerçek hikaye.
Peki sonra ne oldu? Zombi mi oldun?
Hayır, çığlık atmaya başladım ama kendi sesim çıkmıyordu. Anne, anne diye bağırdım ama beni duymadı. Uzun zamandır ortada yoktum. Annem benim için geri döndü, beni buldu, çıkardı. Bir hafta boyunca sesim çıkmadı. Isırık hala onu hatırlatıyor. Tam da burada. Ama şaka yapıyorsun değil mi? Bu sadece normal bir böcek ısırığı. Ah, istemiyorsan bana inanma, tamam. Tuvalete gidiyorum, siz de yatağa girin.
Hayır hayır, burada yatacağız. Biri seni tekrar ısırır diye.
<laughs>
<laughs>
Benim için kraliçe lütfen. Anlamıyor musun? O bize şaka yapıyor.
Kral.
Ama benim sıram.
Bittin mi?
Hayır. Buna ne dersin?
Aha, kraliçeyi al.
Iı.
Sasha, annem bir süredir yok değil mi?
Vay be, bir saat geçtiğini fark etmedim bile.
O kadar uzun süre şaka yapıyor olamaz.
Hadi gidip bakalım.
Hadi. Anne, iyi misin?
Gidelim. Bize şaka yaptığını söylemiştim. Biz oynarken sessizce diğer banyoya, sonra yatak odasına gitti. Muhtemelen uyudu bile. Hadi gidip bakalım. Sen bakmaya git, ben banyoya bakayım.
Garip. Annem hiçbir yerde yok. Sasha dışarı çık çabuk. Annem hiçbir yerde yok.
Aa!
Aa! Sasha bu rüya değil mi?
Maalesef hayır. Bunu yerde buldum. Sanırım o skibidi tuvalet kafa. Tuvaletlerde yaşıyor. Ve görünüşe göre başkalarına da bulaşıyor.
<gasps> Peki şimdi ne yapacağız? Kimse annemin skibidi olduğuna inanmaz. Ve aslında kimseye söylemek istemiyorum.
Onu tuvaletten çıkarmayı denemeliyiz. Onu bir şekilde dışarı çekelim, ortaya çıksın.
Sasha yaptıklarını hatırla.
Ellerimi yıkamak için suyu akıttım. Ha? Hmm. <gasps> Müzik musluktan geliyor ama su gitmiyor bir türlü. Sanırım bir sebebi var.
O müzik yüzünden ellerim şişti.
Benim de öyle. Onu korkutamayız. Onunla konuşmayı dene.
Anne, anne bize geri dön. Gerçekten çok korkuyoruz. Neler olduğunu bilmiyoruz.
Selena, Selena sana ne oldu? Seni duyamıyorum. Hadi dene tekrar. Bunu hemen şimdi bitireceğim. Onu hemen serbest bırakacağım. Sanırım haklısın. Musluktan gelen suyu biraz zayıflatsak nasıl olur? Müzik susacak. Ve annem daha sakin olacak. Suyu açacağım. Sen de o görünür görünmez ellerinle uyku getirici hareketler yapmaya çalış. Yapabilir misin? Su azalmıyor.
Hayır, su çok hızlı doluyor. Müziğe ihtiyaç var. Onu dışarı çekemem. Şarkı söyler misin? Hadi birlikte yapalım. Sen ağzını aç, ellerini daha çok kullan.
Geldi. Dub, yes, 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 stip, stipity dip, stipity W, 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 yes, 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 yes.
Mükemmel. Bir hafta boyunca sesin çıkmayacak sandım.
Trrr, skibidi dub, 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 yes, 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 stip, stipity dip, stipity W, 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 W.
Gibi di dap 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 dap.
Selena, bana yardım et.
Evet, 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 evet. Dip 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 dip.
Hadi şarkı söylemeye devam et.
W, W, W. Gidelim, bunu soluyamayız. Kendini temizlemesi gerek.
Bitti gibi görünüyor. Oy, zemin ne kadar kaygan. Düştüm hem de tuvalete. İyi ki kapak kapalıydı. Yoksa kafam giderdi. <laughs>